Ağız ve diş sağlığı. Buna çok dikkatli e, yaklaşmak gerekiyor. Ağız sağlığı için sadece dişin fırçalanması yeterli değil. Aynı zamanda tüketilen gıdalar, kullanılan fırça ve tabii ki diğer ürünler de bir o kadar önemli.
Sağlıklı bir yaşam için temizlik en önemli noktalardan biri. Ağız temizliği ise bunun en başlıca gereği. Ancak kimi önem vermediği için, kimi ise günlük hayatın yoğunluğu içinde ağız sağlığını ihmal edebiliyor.
Bakamıyorum ama yani elimden geldiği kadar fırçalamaya çalışıyorum.
Fırçalıyorum.
Ben de fırçalıyorum yani genelde sabah, öğlen, akşam.
Sonuç sadece diş ağrıları değil, diğer hastalıklara da davetiye çıkarıyor. Bütün bunların önüne geçilmesi için dişlerin düzenli fırçalanması gerekiyor. Diş ipi ve arayüz fırçası da mutlaka kullanılmalı. Bazen bunlar da yetersiz kalabiliyor.
Dil fırçalamak ve ağız mukozasının iç yüzeylerini fırçalamak da hastalara tavsiye edilmektedir. Özellikle ağız kokusu olan bireylerde dil fırçalama önem kazanmaktadır.
İstanbul Aydın Üniversitesi'nden yardımcı doçent doktor Burcu Karaduman, ağız sağlığı için düzenli kontrol yapılmasının önemine vurgu yaptı.
Diş çürüklerini önlemenin bir diğer etkili yolu da altı ayda bir diş hekimine başvurarak genel kontrolleri yaptırmak olmalıdır.
Ağız ve diş sağlığı için en önemli etkenlerden biri de doğru beslenmek.
Sağlıklı ve doğru beslenme diş çürüklerini önlemek için, ağız ve diş sağlığını idame ettirmek için önem arz etmektedir. Tatlı, asit ve şekerli gıdalardan kaçınmak da diş çürüklerini önleyebiliriz. Bunun için tatlı besinleri ara öğünlerden ziyade ana öğünlerde tüketmek önerilmektedir.
Diş fırçası ise oldukça önemli. Bir fırça üç ayda bir mutlaka değiştirilmeli.
Düz, yumuşak ya da orta sertlikte fırçalar, herhangi bir özelliği olmayan basit fırçalarla da etkin bir fırçalama yapılabilir. Burada önemli olan fırçamızı üç ayda bir değiştirmektir.
Peki yurttaşlar diş ağrılarını önlemek için yeterince önlem alıyorlar mı?
Ben tatlı yememeye dikkat ediyorum çok.
Ağız çalkalama suları var. Onlar, onlarla temizliyorum ağzımı.
Fazla şeker kullanmamaya dikkat ediyorum.